Beşinci soru. Y'nin ikinci türevi eksi y eşittir 5e üzeri t artı t çarpı e üzeri eksi t artı sin 5t diferansiyel denkleminin genel çözümünü parametrelerin değişimi metodunu kullanarak bulunuz. Yöntem bize açık açık söylenmiş. Bunu kullanmak zorundayız. Normalde bunu söylemese burası e'li, e'li ile polinom çarpımı, burası da sinli. Bu soruda belirsiz katsayılar metodu ile çözüm tahminen parametrelerin değişim metodundan çok daha kolay olurdu. Bu da bir üniversitenin sınav sorusu. Bakalım bir önceki soru faciaydı. Bu soru ne kadar facia olacak onu da göreceğiz. Parametrelerin değişim metoduyla bir soruyu çözmemizi isterse herhangi bir karşılaştığımız soru diyelim. Birinci adım genel çözümün neye eşit olduğunu söylemek gerekir. Genel çözüm homojen çözümle özel çözümün toplamına eşittir. İkinci adım homojen çözümü bulacağız. Homojen çözüm bulurken karşı tarafı komple sıfır kabul edip diferansiyel denklemimizi çözüyoruz. Karşı tarafı komple sıfır kabul ettik. Karakteristik denklemi yazıyoruz. Bunun yerine r kare, bunun yerine 1 eşittir 0. Buradan r eksi 1, r artı 1 diye çarpanlarına ayrıldı. 2 reel kök geldi. 2 reel kök geldiğinde homojen çözüm c1 çarpı e üzeri x. Bu 1 buradaki x'in katsayısına geliyor. C2 çarpı e üzeri eksi x burada da. Homojen çözümü bulduk. Parametrelerin değişimi yöntemi özel çözümün bulunuşunda devreye giriyor. Üçüncü adım, homojen çözümde bulduğumuz C1 ve C2'nin yanındakileri Y1 ve Y2 olarak isimlendireceğiz. Y1 bizim için burada e üzeri x, Y2 e üzeri eksi x. Bu ikisinden Wronskian'ı hesaplayacağız. Bunun yolu da Y1, Y2, Y1'in türevi, Y2'nin türevi işlemini gerçekleştireceğiz. Y1'in türevi, önce yerlerine yazalım. E üzeri x, e üzeri eksi x. Bunun türevini alırsak kendisidir. Bunun türevini aldığımızda kendisini aynen yazarız. Çarpı üssünün türevinden eksi e üzeri eksi x olur. Bunda bunun çarpımı eksi e üzeri 0 gelir. Eksi, bunda bunun çarpımından e üzeri bir 0 da oradan gelir. Bunun sonucu eksi 1'dir. Bunun sonucu da eksi 1 ve buradan sonucu eksi 2 olarak bulduk. Wronskian'ımız eksi 2 çıktı. Wronskian asla 0 çıkmaz. Bunları hatalı bulmadıysak onu aklımızdan çıkartmayalım. Şimdi y özelin formülünü yazalım. U1 çarpı y1 artı U2 çarpı y2'dir. Y1 ve y2 belli zaten. Bizim U1 ve U2'yi bulmamız gerekiyor şimdi. U1'e gelelim.
Karşı taraf oldukça korkunç. Bizi çok kötü şeyler bekliyor olabilir. Göreceğiz. Formülüne gelecek olursak eksi y2 çarpı. Bu arada karşı taraf t'li iken buraya ben gidip x'li yazmışım. Oldukça kötü bir sınav hatasıdır bu. Bunların hepsini bir t'ye çevirelim. Sınavlarda buna bakın. T, T. Buralar hep T. Buraları hep T'ye çeviriyoruz. Oraları etkileyen bir şey yok. Y2 çarpı ft bölü Wronskian çarpı A dt yapacağız. Eksi y2 bizim burada e üzeri eksi t. Bununla bizim ft'yi çarpacağız. Ft dediğimiz yer burası. 5e üzeri t artı t e üzeri eksi t artı sin 5t bölü Wronskian'ı eksi 2 bulduk. A'mız y'nin ikinci türevinin katsayısıdır 1. Dt. Buradan devam edecek olursak integral oldukça kötü gelecek. Buradaki eksi 2'yi dışarı çıkartalım. Bu 1 bölü 2 olsun integralin başında. Bununla bunu çarparsak hadi 5 oldu. Orası güzel. Bununla bunu çarparsak t e üzeri eksi 2t. Bununla bunu çarparsak da e üzeri eksi t sin 5t dt. Şu bölümün integralini alırken kısmi integral kullanmamız gerekiyor. Yani Laptü. Şuranın integralini alırken yine kısmi integral kullanmamız gerekiyor. Laptü. Bunlar oldukça zorlu iki integral. Onları kenarda yapalım. Ondan sonra U2'ye geçelim. Önce t e üzeri eksi 2t'yi aldım. Laptü'de neye u diyeceğimizi öncelik sıralamasını karar vermede kullandığımız şeydi Laptü zaten. Burada polinom var, e'li var. Polinom üstel. Polinom daha önce olduğu için ona u diyeceğiz. U eşittir burada t. Geri kalan her şey dv. Dv eşittir e üzeri eksi 2t dt. Buradan du bölü dt eşittir 1 olur. Yani du eşittir dt burası. Buradan her iki tarafın integralini alırsak v eşittir e üzeri eksi 2t bölü eksi 2. Kuralımız nedir? U çarpı v eksi v du. U'muz burada t. V'miz e üzeri eksi 2t bölü eksi 2. Eksi e üzeri eksi 2t bölü eksi 2.
V'miz, du'muz da dt. Şimdi buradan t çarpı eksi t bölü 2 e üzeri eksi 2t buradan geldi. Bu eksi eksi birbirini artı yaptı fakat e üzeri eksi 2t'nin integralini aldığımızda e üzeri eksi 2t'yi aynen yazıp üssünün türevine tekrardan böleceğiz. Dolayısıyla o eksi e üzeri eksi 2t bölü 4 olacak. E'lilerin integralini alırken üssü birinci derece ise e'liyi aynen yazıp üssünün türevine bölüyoruz. Buraya artı c koymuyoruz. U'ları bulurken artı c koyulmaz. Şu kısmı halletmiş olduk şu an. Şu kısım bitti. Şu kısma geldiğimizde bir laptü daha var. Bu en kötü kısmi integral alma işlemlerinden birisidir zaten. E üzeri eksi t sin 5t. Burada üstelle trigonometrik var. Trigonometriye u diyeceğiz. Burada döngü yakalayacağız. Bu dördüncü ve beşinci sorularımız aynı üniversitenin sınav sorusundan alınmış sorulardı. Hoca sınavda şov yapmış bildiğiniz. Şu an ben de ilk defa çözüyordum. Aldığımı alacağımı pişman ettiler. Trigonometriye u diyoruz. U eşittir sin 5t. Geri kalan her şeyde dv diyoruz. Dv e üzeri eksi t dt. Buradan du bölü dt kosinüs 5t çarpı 5 olur. 5 cos 5t dt oldu burası. Buradan da her iki tarafın integralini alırsak v eşittir eksi e üzeri eksi t. E üzeri eksi t'yi yazdık, üstünün türevine böldük. Aynı şekilde u çarpı v eksi v du'yu kullanıyoruz şimdi. U sin 5t. V eksi e üzeri eksi t. Devam edelim. Eksi v eksi e üzeri eksi t çarpı du. Bunun yerine du'yu koyuyoruz. 5 cos 5t dt. Şimdi bu kısımda tekrar laptü gelecek. Şu eksi ve 5'i dışarı bir alalım. Şurayı da düzgünce yazalım. Eksi e üzeri eksi t çarpı sin 5t. Bu eksi 5'i dışarı aldık burası. Artı 5. E üzeri eksi t cos 5t oldu. Şimdi buradan bir kez daha laptü yaptığımızda bunun aynısı gelecek. Onları aynı tarafa toplayıp bölü olarak atarak çözeceğiz. Şu kısım için tekrar laptüye başlıyoruz. Yine trigonometrik daha önce olduğu için trigonometriye u üstele dv diyeceğiz. U eşittir cos 5t. Dv eşittir e üzeri eksi t dt.
Buradan du bölü dt eşittir eksi 5 sin 5t dt olur. Buradan ise her iki tarafın integralini aldığımızda şöyle kapatalım. Eksi e üzeri eksi t olur. Buradan da yine uyguluyoruz şu kısım için kuralı. Şurayı olduğu gibi yazdık. Eksi e eksi e üzeri eksi t sin 5t artı 5 çarpı, tekrar başlıyoruz. U çarpı v, u cos 5t çarpı v eksi e üzeri eksi t eksi v eksi e üzeri eksi t çarpı du, o da eksi 5 sin 5t dt. Şimdi bakın burada gelen buradakinin aynısı. Onları aynı tarafa toplayacağız. Devam edelim. Eksi e üzeri eksi t sin 5t. Şuradaki 5 ile çarptığımızda eksi 5 e üzeri eksi t cos 5t. Şurası. Şu 5 ile şuradan da bir 5 geldi. 25 oldu. Bu eksi eksi artı yaptı. Eksi kalmaya devam ediyor. Eksi 25 e üzeri eksi t sin 5t dt. Bunun sol tarafında da bu var. Bunu bu tarafa attığımızda 25 tane gelirse 26 tane bu integralden oluyor. E üzeri eksi t sin 5t. Karşıda bu var. Şöyle diyelim şuraya. Şu kısım. Bu 26'yı bunun altına bölü olarak geçirdiğimizde de bu integrali buluyoruz. İkinci bölümünü yapmayacağım. Ruh hastası bu hocalar. Buradan eksi e üzeri eksi t sin 5t eksi 5 e üzeri eksi t cos 5t bölü 26 geldi. İşte. Bu da şu kısma gelecek olan. Ve buradan u'yu şimdi bulmuş olduk. Buradaki 5'in integrali zaten 5t. Başlayalım orada. 1 bölü 2 çarpı. Bu 5'in integrali 5t. T e üzeri eksi 2t'nin integralini şurada almıştık. Şu. Eksi t bölü 2 e üzeri eksi 2t eksi e üzeri eksi 2t bölü 4. Bunun integrali. Bunun integrali burada. Eksi e üzeri eksi t sin 5t bölü 5t eksi 5 e üzeri eksi t cos 5t.
O eksi miydi artı mıydı oradakiler? O da eksiydi, evet. Bölü 26. Tamam. Daha U1'i bulduk. Bir de U2'yi bulacağız. U2'yi şöyle şuraya yazalım, bulmayalım. U2'yi de integral haliyle bırakırız. Şimdi U2'nin bulunuş formülünü de şuraya yazalım. U2 eşittir. Onda eksi yok. Y1 çarpı ft bölü Wronskian çarpı A dt yapacağız. Y1'imiz ne bizim burada? E üzeri t. Çarpı ft bu sefer buraya gelecek. Ft neredeydi? Şurası ft'ydi. 5 e üzeri t artı t e üzeri eksi t sin 5t artı sin 5t bölü aşağıda Wronskian çarpı a'dan eksi 2 olacak dt. İşte burada da burası nispeten daha kolay. Bununla bunu çarpınca 5e üzeri 2t oluyor. Bununla bunu çarpınca şuraya şöyle bir kısaca yazalım. 5e üzeri 2t. İntegrali kolay alınabilir. Bununla bunu çarpınca e üzeri eksi t ile e üzeri t birbirini götürür. T kalır. Bununla bunu çarpınca işte burası yine Laptü gerektiriyor. E üzeri t sin 5t. O döngüyü yakalayarak yapmamız gereken bir Laptü var. Bölü eksi 2 var burada. Bunu da integral olarak koyalım sonucumuza. Şimdi şu en başa yazalım bari. İyice berbat oldu zaten. Aşağıya dördüncü adım diyerek yazacağız da hepsini takibi kolay olsun şimdi. Biz homojen çözümü burada bulduk. C1 e üzeri t artı C2 e üzeri eksi t artı. Özel çözüm burada. U1'imiz şurası. U1 ile Y1'i çarpacağız. Yani bunu. E üzeri t çarpı, önce Y1'i yazdım. U1'i yazıyorum buraya. Şu komple buraya geliyor. Yazmakla uğraşmayalım. Artı. Sonra Y2'miz e üzeri eksi t çarpı bu U2 integrali gelecek. Hadi şunun integralini kolay alırız. Şununkini de kolay alırız. Şununkini de tekrar Laptü kullanacağız. Buradan çıkacak integrali de getirip buraya koyacağız. Ve işte bizim genel çözümümüz bu çıkmış olacak.
Bu hocaya da koca bir aferin. İşlemlerin devamını getirmek oldukça işkence. O yüzden soruyu sonuna kadar götürünce bir şey geçmeyecek elimize. Ana fikirlere odaklanmak lazım. Birçok kişi zaten burada uygulanan Laptü işlemlerinde, kısmi integral işlemlerinde kopmuş olabilir. Önemli olan kuralları bilip normal soran bir hocaya sahip olmanız üzerine sınavlara çalışmaya iyimserlikle devam etmeniz gerekiyor. Her üniversitede böyle ruh hastaları yoktur. Bazı üniversitelerimizde var işte. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.